Askeri Son Durum Haberleri kanalına hoş geldiniz dostlar. Geçen haftalarda ülkemiz Suriye'ye uçan Rus savaş uçaklarına ve Rus yolcu uçaklarına hava sahamızı kapatmış. Daha sonrasında Azerbaycan'ın da Rus savaş uçaklarına hava sahasını kapattığı duyurulmuştu. Bugün itibariyle önemli bir gelişme yaşanıyor. Suriye operasyonu başlamadan önce Rusya'nın o bölgeye ne kadar zor ulaşabileceği bizim için de önemli. Irak'ın dostlar Rusya hava sahasını kapattığını anlıyoruz. Neden bunu anlıyoruz derseniz Rus Hava Kuvvetleri'ne ait Ilyushin Il-62M uçağını görmektesiniz. Moskova'dan Suriye'deki Hümeynim Hava Üssü'ne doğru yola çıktı. Yani Lazkiye'ye gidiyordu. Fakat daha sonrasında Türkiye'den kaçınmak normal cümlesi kullanılmış. Fakat Irak'tan da kaçınıp Suudi Arabistan'a gidiyor ve Suudi Arabistan üzerinden Suriye'ye sevkiyat yapılıyor. Uçağın rotasını görmektesiniz dostlar. Bu bağlamda uçağın Hazar Denizi'nin ortasından gittiği, daha sonrasında İran'ın ta güneyine kadar uçtuğu, ardından da bazı ülkeleri geçerek özellikle burada Suudi Arabistan olduğunu görmekteyiz. Tekrardan Suriye'ye gittiği uzun bir rotayı görüyoruz. Rusya'nın Suriye'ye gitmesi gerçekten de artık zorlaşmış durumda. Fakat zaten Suudi Arabistan'dan herhangi bir irade beklemiyoruz. Dolayısıyla onların yasaklaması da beklenmiyor. Diğer haber dostlar, ilginç bir uçak görmektesiniz. Ilyushin Il-76 Ukrayna Hava Yolları'na ait kargo uçağının Türkiye'de Tekirdağ Çorlu Havalimanı'ndan kalktı ve Kuzey Afrika'ya doğru gittiğini görmekteyiz. Fakat transponder kaydının devamı yok. Yani nereye gittiğini bilmiyoruz. Hedef şu anda bilinmiyor cümlesi kullanılmış. Muhtemelen Afrika'da çok sayıda Bayraktar TB2 müşterisinden bir tanesine bunlar satılıyor olabilir. Bu şekilde haber aktarılmış. Tekirdağ Çorlu Havalimanı'ndan bilindiği gibi TB2 sevkiyatı yapılıyor. Yine Azerbaycan İsrail'den silah almaya devam ederken bu kapsamda da havacılık radar kaydı paylaşılmış. Çin'e gidiyoruz dostlar.
战争正在。
Çin Halk Kurtuluş Ordusu PLA ateş ve unut ilkesiyle tatbikata başladığını duyurdu. Bu bağlamda HJ-12 yeni Çin tanksavar füze sistemleri 83. Ordu Grubu tarafından 161. Hava Saldırı Tugayı ile işbirliği içerisinde test ediliyor. Buranın dostlar işgal altındaki Doğu Türkistan olduğunu da hatırlatalım. Çin Halk Kurtuluş Ordusu Merkez Muharebe Komutanlığı tarafından buradaki tatbikata ilişkin 4 dakikalık görüntü yayınlandı. Yine Rusya Hava Kuvvetleri'ne ait bir başka Ilyushin 96'nın da dostlar Mozambik'e uçtuğunu görmekteyiz ki daha sonrasında yapılan açıklamada Rusya ile Mozambikli ve Zimbabwe'li yetkililerin görüştüğü duyuruldu. Hatta Rusya Federasyonu Federal Meclisi Konseyi Başkanı Valentina Matvienko'nun buraya gittiği de not düşülmüş. Çin'in uçak gemisinin güvertesinde insansız hava araçları filosunu görmektesiniz. Görüntüler Çin uçak gemisi Shandong'un dikey iniş kalkışlı dronlar için yeni özelliklerini gösteriyor cümlesi kullanılmış.
Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılan videonun açıklaması şu şekilde. Genelkurmay Başkanı Körfez İşbirliği Konseyi Yüksek Askeri Komitesi'nin 10. İstişare toplantısına başkanlık ediyor açıklaması yapılmış. Katar'ın da burada olduğunu söyleyelim. İlişkiler tekrardan normalleşince Katar bu toplantılara tekrardan katılıyor. Körfez İşbirliği Konseyi üyeleri buraya katılım sağlarken özellikle askeri konularda işbirliği mesajının verildiğine dair Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri tarafından resmi açıklama yapıldı. Evet dostlar, askeri son durum videosunun sonuna geldik. Gün içerisinde diğer videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.